Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de tavuklu patates yapacağım. Tavuğu malzemelerimiz arkadaşlar. Bir paket tavuğumuz, sonra kekik, karabiber, pul biber. Toz biber de varsa koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane rendelenmiş böyle küçük boy soğan, büyük değil. Soğan rendeledim. Tavuğu arkadaşlar böyle bir gün önceden marine ederseniz daha güzel olur. Bu şekilde. Bal varsa bal bir kaşıkta. Bir tatlı kaşığı bal. Birazcık sıvı yağ. Çok az bir yemek kaşığı olsa yeterli. Sıvı yağımız. Bunu bir güzel marine edelim arkadaşlar. Hepsini birlikte. Patates, iki tane de orta boy patatesim var. Siz kendi tercihinize göre artık birazcık da tuz atarsanız atın arkadaşlar. Birazcık da tuz atalım. Tuzu şimdiden atalım, karıştıralım. Benim zamanım yok arkadaşlar marine etmeye. Ben hemen fırına vereceğim bunu. Bu şekilde patateslerimi de soydum, koydum oraya. Bütün tavuklarımıza yedirelim bu sosu. Tavuklarımız yumuşacık oluyor arkadaşlar bu sosla. Şimdi patatesimizi alalım. Dediğim gibi hemen fırına vereceğim için kalmadı. Patateslerimize de sosumuzu yedirelim. Yedirip geleyim. Biraz da salçalı su yaptım arkadaşlar. Koydum üzerine. Şimdi bunu folyoyla kapatacağım arkadaşlar. Alüminyum folyoyla kapattım. Bu kenarlarını böyle büzüştürüp. Benim davul fırınım var arkadaşlar. Davul fırınıma otuz otuz beş dakikada pişiyor onda. Sizin fırınınızın derecesine göre yüz seksen iki yüz derecede pişirelim. Lokum gibi olur arkadaşlar. Bu şekilde kenarları hava almayacak şekilde pişirelim. Kapatalım. Fırınımıza verelim. Size de afiyet olsun arkadaşlar. Pişti arkadaşlar. Tavuklu patatesimizi açalım. Bakın.
Hemen dağılıyor patateslerimiz de. Pişti yani. Size de afiyet olsun arkadaşlar. Kolay gelsin.